Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar, iyi günler.
Castello Av Tüfeklerindeyiz. Nasıl geçiyor fuar?
Hoş geldiniz.
Yani başlangıcımız nasıl?
Fuarımızın ilk günü çok hareketli diyebiliriz. Yani iş yerimizin daha ilk standımız. on beş yıllık firmayız. İlk fuar alanımızı açmış bulunmaktayız. İlk olmamıza rağmen hani yoğun geçiyor. Bu e, yoğunluktan memnunuz.
Evet, standınız bayağı dolu görünüyor.
Evet. Ürünlerimizi işte burada sergiledikten sonra hani gelen yurt dışından ilk etapta misafirlerimiz oluyor.
Evet.
Misafirlerimizi aldıktan sonra daha ki ikinci etapta da yerli müşterilerimize, yani e, av üzerine kullananlar veya kendini savunmak amaçlı kullananlara standımız her zaman açıktır yani.
Peki biraz samimi bir soruyla başlamak istiyoruz.
Buyurun.
Fuara gelirken çantanıza ilk ne koydunuz?
Çantamıza ilk ne koyduk? Burada sergileyeceğimiz ürünlerin ilk etaptaki bir dergi diyelim.
Evet.
Dergi ve kitapçık. Onları koyduk. Daha sonra atışçılarımıza hediye vermek amaçlı, hediye etmek amaçlı kalem ve şapka koyduk. Bunları ikramda bulunacağız.
Peki bu yıl hangi yeniliklerle geldik? Yani neler bekliyor bizi?
Yeni bir çıkardığımız Scar on iki modelimiz var, C S R on iki modelimiz var.
Scar tüfeğimiz. Güzel.
Onu ön planda tutarak onun amacıyla hani buraya gelmiş bulunmaktayız. Yani.
E, bu silahın geliştirme sürecinde en çok sizi ne zorladı?
Full plastik olması, hani bütün aksamının plastikten olması bizi çok zorladı yani hafif, daha ne kadar hafifleştirmek, daha hafifleştirip hani müşterilerimizi odak noktası olmak için biraz bu yordu bizi yani.
Peki bu yılki en büyük hedefiniz ne? Hem e, ürün olarak olabilir veya firma olarak olabilir. Şu andaki hedefimiz nedir?
Şu anki ilk hedefimiz bu ürünü daha kullanılabilir vaziyete getirip, daha hafifleştirip hem ülkemiz adına hem ihracat adına büyük bir şey planlamaktayız. Ne kadar hafifletebilirsek, ne kadar kullanışlı biçimlendirebilirsek, dönüştürebilirsek bizim açımızdan bu daha kullanışlı vaziyette olacak. Onun için ilk hedefimiz daha nasıl kullanışlı bir amaca döndürebiliriz. Çalışmalarımız bu yönde.
Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır son kapanış olarak?
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.